Kendinizi, sessizliğin o kadar derin olduğu ki sizi boğduğu, her kalp atışınızın davul gibi yankılandığı, dünyanın derinliklerinde hayal edin. Bugün, sizi yeraltına girmeden önce iki kez düşünmenize neden olacak, kötü sonuçlanan 3 mağaracılık hikayesine dalıyoruz. Özellikle ilk hikaye kanınızı dondurur. Çünkü arkadaşlar arasında geçen sıradan bir akşamın nasıl tam bir kabusa dönüştüğünü anlatır. 1997 yılının soğuk bir Aralık akşamıydı. Arizona'da. 5 genç adam, Safford Kuyusu olarak bilinen ıssız bir yere macera yaşamaya karar vermişti. Burası sıradan bir oyun alanı değildi. Eskiden bir göl yatağı olan bu yer, 40 ila 60 fit derinliğinde çukurlarla doluydu. Bu çukurların biri, 4 fit kalınlığında bir kaya tabakasıyla kaplıydı ve altında 60 fitlik bir çamur tabakası uzanıyordu. Saat 21 civarında, benzin ve şüpheli fikirlerle donanmış olarak geldiler. Uçuruma bakan kayalıkların yakınında olmak insanı ihtiyatlı davranmaya sevk ederdi. Ama onlar öyle yapmadı. Kayada, bir fit karelik bir genişliğe sahip dar bir çatlak dikkatlerini çekti.
Planlarını mıydı?
Bu çatlağı alevler içinde bir gösteriye dönüştürmek. Çatlağa yaklaşık 4 galon benzin döktüler. 4 galon. Tekrar edeyim. 4 galon benzin yeraltındaki bir yarığa döküldü. Sonra ateşleme geldi. Benzine batırılmış bir bez, ateşe verildi ve uçuruma atıldı. Bir anlık sessizlik. Sonra tam bir kaos.
Zemin resmen patladı.
Ateş ve enkaz, cehennemden çıkmış bir gayzer gibi havaya fırladı. Çatlak anında genişleyerek kocaman bir deliğe dönüştü. Patlamanın gücü, 4 adamı geriye fırlattı ve onları yaralı ve sersemlemiş halde bıraktı. Ancak Brandon o kadar şanslı değildi. Brandon, patlama olduğunda kenara çok yakın duruyordu ve aşağıya bakıyordu.
Ayakları çarpmanın etkisiyle yerden kaydı.
Dengesini kaybetti ve çukura düştü. Dünyanın derinliklerinde kayboldu. Eğimli bu yarıkta 40 fitlik bir serbest düşüş. Düşüş çok sert oldu. İlk olarak bacağı yere çarptı. O ses, bacağının altında kırılırken çıkan mide bulandırıcı sesi hayal edebilirsiniz. Çatlağın derinliklerine doğru kaydı. Vücudu garip bir şekilde büküldü. Kayalar ve toprak onun peşinden yuvarlandı ve onu hareketsiz hale getirdi. Sonra en korkunç şey oldu. 3 fit uzunluğunda, 5 fit genişliğinde devasa bir kaya parçası aşağı kayarak üstüne düştü ve onu bir mezar gibi gömdü. Diğerleri kenara koşarak onun adını bağırmaya başladı. Toz ve duman havada uçuşuyordu. Aşağıyı görmek imkansızdı. Durumu size anlatayım. Adam bu yarıkta sıkışmış, vücudu imkansız bir açıyla bükülmüştü. Başı kaya duvarına yana doğru bastırılmıştı. Kırık bacağı acıdan çığlık atıyordu ve baskı böbreklerini ve karnını ezerek her nefes alıp vermeyi acı verici hale getiriyordu. Bu kaya parçası, onu içinde hapseden bir tabut kapağı gibiydi. Toz havayı doldurmuş, onu boğuyordu.
Yardım istemek için bağırması neredeyse imkansızdı. Geri kalan adamları saran panik dayanılmaz olmalıydı. Çağrılarına cevap alamayan ve hiçbir şey yapamayacaklarını anlayan adamlar arabalarına koşarak şehre yardım istemeye gittiler. Kurtarma ekipleri bir saat içinde olay yerine ulaştılar ve manzarayı gördüklerinde uzun ve tehlikeli bir gece geçireceklerini anladılar. İlk fark ettikleri şey, Brandon'u kapatan kaya parçasıydı. Kaya parçası sadece ağır değildi. Sanki dünyanın bir parçasıymış gibi yarıkta sıkışmıştı. Saatler geçmişti ve Brandon'un durumu, kurtarma ekiplerinin hayatta kalıp kalamayacağını sorgulamasına neden oluyordu. Yarık üzerine bir tripod kuruldu. Brandon'u kapatan kaya parçası çok büyüktü ve yarık eğimli olduğu için kurtarma işlemi daha da tehlikeli hale geliyordu. Hızlı hareket etmeleri gerektiğini biliyorlardı. Brandon'un yaraları, soğuk ve enkazın ağırlığı, ona çabucak ulaşamazlarsa onu öldürebilirdi. Bu sırada Brandon, hayal edilemeyecek acılar çekiyordu. Kaya ve toprak katmanlarının altında sıkışmış halde, kırık ve hırpalanmıştı. Kırık bacağı onu hareketsiz hale getirmişti. Tüm bu ağırlık vücudunu ezip geçiyordu ve karnında dayanılmaz bir acı hissediyordu. Soğuk acımasızca vücudunun ısısını emiyordu. Saatler geçiyordu ve her biri hayatta kalma iradesinin bir sınavıydı. İlk görev, devasa kayayı kaldırmaktı. Kurtarma ekibi, kayayı gevşetmek için kenarlarını kesmeye başladı. Bu yavaş ve titiz bir işti. Çünkü her kesik, daha fazla molozun yarığa düşmesine neden oluyordu. Yeterince boşluk açtıklarında, üç ayaklı sehpanın üzerine bir palanga sistemi kurdular ve kayaya ipler bağladılar. Altı adamın tüm gücüyle çekmesi gerekti ve levhayı santimetre santimetre kaldırmayı başardılar. Sonunda, son bir çabayla levhayı hareket ettirebildiler. Levha kaldırıldıktan sonra kazı çalışmaları başladı. Kurtarma ekipleri Brandon'un etrafında dikkatlice çalışarak kayaları ve toprağı elle çıkardılar. Vücudu soğuktan uyuşmuştu. Kırık bacağı her hafif hareketinde acı içinde inliyordu. Toz boğazını kaplamıştı, bağırması imkansızdı. Zaman yavaşlamış gibiydi ve o bilinç ve bilinçsizlik arasında sürükleniyordu. Vücudunda acı ve hipotermi savaşıyordu. Sonunda, saatler süren titiz çabaların ardından kurtarma ekipleri ona ulaştı. Onu hayatta bulduklarına şaşırdılar. Mantığa göre Brandon çoktan ölmüş olmalıydı. Ezilmiş, boğulmuş ya da yaralarından dolayı çoktan hayatını kaybetmiş olmalıydı. Ama o oradaydı. Yaralı ve bitkin ama nefes alıyordu.
Kurtarma operasyonunun son ama, o yiplerle sabitlemekti.
Kurtarma ekibi, hareketsiz bedenine dikkatlice bir kayış geçirdi ve kırık bacağının sabitlendiğinden emin oldu. Nihayet, yaklaşık 12 saat süren korkunç bir mücadelenin ardından Brandon çukurdan çıkarıldı. Bacağı grotesk bir şekilde şişmiş ve bükülmüştü, yüzü solgun ve toprakla kaplıydı. Vücudu buz gibiydi ve nefes alışı yüzeyseldi. Acilen hastaneye kaldırıldı ve doktorlar bacağında kırık, böbrek yetmezliği ve şiddetli hipotermi olduğunu tespit etti. Bu olayı düşününce, bu olayda gösterilen mutlak yargı eksikliğine hayret etmemek elde değil. Bir çatlağa benzin döküp ateşe vermek, ahlaki bir masalda görebileceğimiz türden bir şey, gerçek hayatta değil. Ama bazen gerçeklik, bizi şok etme ve dehşete düşürme konusunda kurguyu geride bırakır.